C boşmuş.
E, yalan atıyor oğlum, C boş değil ya.
Gel Deniz C'ye git.
Şunları.
Gel gel gidelim. Gel. Biz C'ye gidiyoruz kanka, C boş diyor.
Gel gidelim.
Evet lan ya, doğru olabilir bu arada. Gel Arda. Shift. Bura var var.
Boş.
Çanta eğlenmeye hazır mıyız?
Vermeyin.
Spike bende.
Yalan at Dodge.
C'de düştü. Bomba!
Oğlum kill almak için yalan atıyor da.
Spike yerinde. Tut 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 tut.
Arka geliyor herhalde. Bizim base'imiz. Smoke size bizim.
Av başladı.
Bura. Arka bizim base.
Geldi.
Sağ ol biraz.
Kendi arkadaşını kör et.
Sky kör etti, ben vurdum.
Bir düşman kaldı. Bu sonuncusu.
Oy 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 siz neresiniz?
O P al O P almıyorum. Alacaksan al.
Sırtlarını birimizden biri.